Merhaba. Bugün e, tez ya da makale yazarken hepimizin biraz duraksadığı, hatta bazen epey kafa yorduğu bir bölüme, yani yöntem bölümüne odaklanıyoruz.
Evet, o meşhur yöntem bölümü.
Ama hemen böyle istatistikler, analizler demeyeceğiz. Daha çok hani o teknik detayların arkasında kalan ama aslında çalışmanın bütününü etkileyen, bazen gözden kaçan şeyler var ya, onlara bakacağız.
Kesinlikle.
Özellikle jüri önünde veya bir hakem değerlendirmesinde e, işinize yarayabilecek bazı kritik noktalar var.
Çok doğru. Yöntem bölümü çalışmanızın bir nevi kimlik kartı gibi aslında. Sadece ne yaptığınızı değil, hangi şartlarda, nasıl bir çerçevede yaptığınızı da netleştirmeli. Yani şeffaflık burada anahtar kelime.
Peki nedir bu teknik olmayan ama olmazsa olmaz dediğimiz bilgiler? Kaynaklarda da birkaç başlık vardı sanırım. Mesela ilki o resmi izin meselesi değil mi? Etik kurul.
Aynen öyle. Eğer çalışmanızda insan varsa veya özel veriler kullanıyorsanız, etik kurul izni aldıysanız bunu mutlaka hem de net bir şekilde belirtmeniz lazım.
Nasıl bir ifadeyle mesela?
İşte şu üniversitesi Sosyal ve Beşeri Bilimler Araştırmaları Etik Kurulu'ndan şu tarihli şu sayılı onayı aldık gibi. Bu hani laf olsun diye değil, çalışmanızın meşruiyetini, etik ilkelere bağlılığını gösteriyor.
Anladım, çok net. Peki ya zamanlama? Yani veriyi ne zaman topladığımız? Bu neden önemli ki? O da çok kritik. İkinci önemli nokta, araştırma dönemi. Verilerin tam olarak hangi tarihler arasında toplandığını yazmak zorundasınız. Neden peki?
Çünkü bulgular o döneme ait. Veriler işte şu tarihle şu tarihi arasında toplandı demek, okuyanın veya değerlendirenin sonuçları doğru bağlama oturtmasını sağlıyor. Düşünün, teknolojiyle ilgili bir çalışma yapıyorsunuz, altı ay bile çok şeyi değiştirebilir.
Doğru, doğru. Özellikle güncel konularda çok fark eder. Peki gelelim biraz daha e, hassas olabilecek bir konuya, para. Yani destek durumu. Kim destekledi, desteklemedi, bu niye önemli?
Bu hem şeffaflık ilkesi gereği önemli, hem de çalışmanın kapsamını anlamak için. Yani eğer bir kurumdan, mesela TÜBİTAK'tan, üniversitenin B A P biriminden falan bir destek aldıysanız,
Proje numarasıyla falan belirtmek gerekiyor herhalde.
kesinlikle proje numarasıyla belirtmek en doğrusu. Ama diyelim ki destek almadınız, kişisel imkanlarla yaptınız, onu da belirtmek aynı derecede önemli. Bu çalışma için herhangi bir maddi fon alınmamıştır demek gibi.
Anlıyorum. Bu da bir tür dürüstlük beyanı aslında.
Aynen öyle. Ve geldik benim favorime, yani en çok çekinilen konuya, kısıtlılıklar. İnsan sanki yazınca çalışması zayıflayacakmış gibi hissediyor, değil mi? Şunu yapamadım, buna gücüm yetmedi gibi.
İşte orada ilginç bir şey var. Tam tersi aslında. Kısıtlılıkları dürüstçe ifade etmek, sizin araştırmacı olarak kendi çalışmanızın sınırlarını bildiğinizi gösterir.
Yani bir zayıflık değil, bir farkındalık işareti mi?
Kesinlikle. Bilimsel olgunluk göstergesi bu. İşte tez çalışması olduğu için zaman kısıtı vardı ya da bütçe kısıtlıydı, o yüzden örneklememiz şu kadarla sınırlı kaldı gibi ifadeler çalışmayı zayıflatmaz.
Aksine güçlendirir diyorsun.
Aynen, çünkü bulguların hangi çerçevede yorumlanması gerektiğini okuyucuya söylüyorsunuz. Bu çok değerli bir şey. Jüri de bunu görmek ister.
Mantıklı. Peki, bir de uzman görüşleri vardı listede. Başkalarından yardım almak.
Evet, o da önemli. Mesela bir ölçek uyarladınız diyelim ya da çok spesifik bir analiz yöntemi seçtiniz. Bu konuda bir uzmana danıştıysanız bunu belirtmek hem o uzmana saygı gereği hem de sizin yöntemsel tercihinizin sağlam bir temele dayandığını göstermesi açısından iyi olur.
Şu konuda şu uzmanın görüşü alındığı gibi bir ifade yani.
Aynen, yönteminize olan güveni arttırır bu.
Şimdi tüm bunları konuşunca kaynak metindeki o online alışveriş örneği geldi aklıma. Hani şu Covid sonrası temassız teslimat ve güven ilişkisi üzerine olan çalışma.
Evet, evet, güzel bir örnekti o.
Orada sanırım hem teknik detaylar vardı hem de bu bahsettiğimiz e, arka plan bilgileri hepsi bir aradaydı. Aynen öyle. İşte iyi bir yöntem bölümü nasıl olur onu gösteriyor. Teknik kısım tamam. Araştırma modeli, hipotezler, ölçekler, güvenilirlik katsayıları, örneklem, analiz yöntemi, her şey yerli yerinde. Ama yanında ne var? Etik kurul onayı, evet, tarihiyle, sayısıyla. B A P projesi desteği almış, o belirtilmiş. Verinin tam olarak ne zaman toplandığı yazıyor. on beş Ağustos on beş Ekim iki bin yirmi üç arası gibi net bir tarih aralığı. Ve zaman kısıtlılığı da ifade edilmiş. İşte bu bütünlük önemli diyorsun.
Kesinlikle. Çalışmanın sadece ne bulduğunu değil, nasıl ve hangi şartlarda bulduğunu anlamamızı sağlıyor bu detaylar.
Anlaşıldı. Yani yöntem bölümü sadece bir tarif listesi değil, araştırmanın hikayesini, arka planını, sınırlarını dürüstçe anlattığımız bir yer olmalı.
Peki, o zaman son bir toparlama yaparsak, bu bölümü yazan bir lisansüstü öğrencisi için ana mesaj ne olmalı?
Ana mesaj bence şu: şeffaflık ve detaylı bağlamsal bilgi sizin bilimsel iletişimindeki gücünüzü arttırır. Sadece ne yaptığınızı değil, neden öyle yaptığınızı, hangi koşullarda, hangi sınırlılıklarla çalıştığınızı net bir şekilde ortaya koymak, argümanlarınızı daha sağlam, daha ikna edici hale getirir.
Yani kendimize sürekli sormalıyız. Bu bilgi neden burada?
Aynen öyle. Son bir düşünce olarak belki şunu söyleyebiliriz. Yöntem bölümüne yazdığınız her bir cümlenin, her bir bilginin neden burada sorusuna bir cevabı olmalı. Bu bilgi okuyanın ya da jürinin sizin çalışmanızı daha iyi, daha doğru anlamasına nasıl hizmet ediyor? Bu soruyu kendinize sorduğunuzda yöntem bölümünüz gerçekten güçlü bir bilimsel beyana dönüşecektir.